Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bayrak formasyonunu kısaca bir bakacağız. Bayrak formasyonu yine dipten oluşan yukarı yönlü bir trend devamında fiyatın düzeltme yaptığı sırada oluşturduğu bir formasyondur. Flama formasyonunun kardeşi diyebiliriz aslında. Flama formasyonunda düzeltme üçgen şeklinde oluyordu. Bir önceki dersimizde işlemiştik. Burada ise bayrak formasyonunda kare şeklinde, pardon düzeltiyorum, dikdörtgen şeklinde bir oluşum söz konusu oluyor. Şimdi onu da şöyle hemen çizim ile ifade edecek olursak, gördüğünüz gibi buradan yukarı yönlü bir zirve hareketimiz var. Daha sonrasında fiyat kendi içerisinde düzeltme eğilimine giriyor. Burada bir direnç bölgesi oluşturuyor. Şöyle yukarı yönlü gördüğünüz gibi. Yine alt kısımda da aynı şekilde bu bölgede yine bir paralelinde fiyat oluşum söz konusu. Görüntüsü bayrak şekline benzediği için formasyona bu ad verilmiş. Şu an için baktığımızda formasyonun bayrak direnç noktasının aşıp üzerinde bir kırılım gerçekleştirdiğini de görebiliyoruz. Peki buradan sonraki hedefimizi nasıl hesaplarız? Yine bir önceki dersimizde gördüğümüz gibi flamada oluşan sap boyu kadar, burada da bayrakta oluşan sap boyu kadar yukarı yönlü bir fiyat artışı beklenir. Bu artışın şu şekilde hesaplayabiliriz. Hemen şuradaki sap kısmının bir klonunu alıyoruz. Buradan kırılım bölgesine doğru üzerine getirip koyduğumuzda bize yeni hedefimizi vermiş oluyor. Bu noktada yine yatayda bir ışın atarak net hedefin kalıcı olarak görülmesini ve formasyonun çalışım şeklini grafik üzerinde takibini sağlayabiliriz. Bunları tecrübe ederek formasyonun çalışma şekillerinde net bir şekilde göreceksiniz. Ayrıca bu noktada geriye dönük daha önce mesela bir ikili dip anlattığımız durumda. Burada da bir ikili dip söz konusu olmuş. Bakın denk geldiği için göstermek istedim. İkili dip sonrasında bir trend başlangıcı ve yine oluşturduğu bir bayrak formasyonu ve şu an için bir kırılımı gerçekleşmiş söz konusu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bayrak ve flama formasyonları aslında hemen hemen birbirinin aynı formasyonlar olup sadece düzeltme kısmında oluşturdukları şekil itibariyle flama ve bayrak olarak adlandırılmışlar. Aralarındaki tek fark bu. Hedef flama veya bayrak oluşumunun sap boyu kadar yukarı yönlü bir hareket. Hedef noktamız bu oluyor arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.